Arkadaşlar, hepinize selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle yepyeni bir video ve yepyeni bir Livik oynayacağız. Bugün Livik'te Uzi Challenge yapacağız. Umarım kazanırız, winimizi alırız. Uzi Challenge win almak. Umarım kazanırız. Şimdi nereye atlayalım? Şöyle buralara atlayalım, sakin yerlere. Burada gayet Uzi sanırım olabilir. Şöyle şuralara atlayalım. Uzi bulmak istiyorum. Evet. Uzi ile win almak. Arkadaşlar, bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Siz eğlenmek için ben şey yapıyorum. Şöyle alacağım Uzi bulana kadar. Sonra her şeyimi bırakıp Uzi'lerle devam edeceğim. Bizim gayet bir Uzi bulmamız gerek. Gayet güzel. Uzi mermisi gerek bize bu M4. Hadi be aga, Uzi de burada ne yapıyorsun? Şu Uzi mermilerini bir alalım biz. Ama arkadaşlar, bu çok yönlü mervane bize gerek yani. Uçmak için. Uzi bulmam gerek. Uzi, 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 Uzi. Uzi aga neredesin? Uzi aga neredesin lan? Bize bunlar gerek değil be aga. Bize Uzi gerek, Uzi. Aga Uzi neredesin ya? Bize şöyle sargı bezlerinden gerek. Yani şimdi bulmazsak mecbur gidip dükkandan bulacağız. Ha, ayak sesi geliyor. Hah, bulduk işte. Birinci Uzi'miz hayırlı uğurlu olsun. Ne yapıyor? Ananı. Çok canımı aldı lan bu. Lan ne oluyor?
Güzel. Ya ne oluyor ya? Hiç lootuna bakmak istemiyorum. Uzi challenge yapıyoruz, ne alıyoruz? Bize Uzi gerek. Bu ne var? Ne olmuş lan buraya? Heh. Şöyle her şeyimi burada bırakmak istiyorum. Sadece bana mermi gerek. Gidip şu paralarımı dükkanda şey yapayım. Gerekenleri alacağım ve her şeyi diğerinde bırakacağım. Dükkan Jarkvas'ta vardı herhalde. Bize mermi gerek arkadaşlar. Lan geçmişiz. Kit mit almak istiyorum burada. Şu çantayı alayım işte. Şöyle 3 kit, 3 hap, bir bomba ve bu kadarlık yeter herhalde. Yeter bu kadar. Şimdi bana gerekmeyen her şeyimi atacağım. Paraları ne yapayım? Gerek yok bize hiçbir şey. Alamıyoruz demek ki. Aha, ses geliyor. Bütün paralarımı buradan alacağım. Dükkana geleceğim. Bir iyiliğimiz olsun. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren challenge'ımız başladı. Binsene oğlum araba. Şimdi nereye gidelim? Burada aslında pusabiliriz. Ama çıksana işte oğlum. Aga bak çıkmıyor işte. Kafamın üstünde şöyle atayım artık. Oha, birileri kavga ediyor da. Nerede?
Aha, alanı verdi bir yere. Biz de alanın dışına çıkacağız. Ne oluyor? Evet agalar, burası bizim için daha çok iyi. Aha, araba, tren. Araba sandım lan. Otomatik toplamayı kapatmış, o yüzden hiçbir şey alamıyoruz. Kapatalım şunu. Aha, araba, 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 bizi görme. Ha, üst taraf. Sen şimdi yakalanmadın mı? Yapma bunu. Güzel. Oh be. Bir an öleceğim sandım bu adama. 25 kişi kalmış. Yerimiz gayet güzel. Bir üstlerde bazı kişiler olabilir. Bu tepeye çok dikkat etmeliyim. Aha, araba geliyor. Lan niye sıktın?
Araba gidiyor. Kaldırmaya gidiyor herhalde arkadaşlar. Alanı nereye verecek? Bakalım alanın. Oha! Şöyle nerelere gitsek yerimiz güzel olur. Bu taraflara gitsek. What's wrong? Lan ne oluyor? Tekeri patlatmışlar. Oha ananız. Arkadaşlar öldük maalesef. İkisi de oha, etrafım sarılı. Baksanıza 4 kişiler. Ne yapacağız? Mecbur. Arkadaşlar bu videonun devamı gelsin mi yoksa şimdi yine başlayalım. Ben diyorum ki yine yapalım. Güzeldi aslında. 4 kişiler, 4 kişi nasıl kazanacağız? Ben diyorum yine başlayacağım. Boşu boşuna eğlendik ya. Ali sen orada ne yapıyorsun ya? Niye ben oraya gittim ki işte? Hadi yine de iyiyiz. Kısmetimiz ölmekmiş demek. Ama bu 48 bu defa da güzel oynamak gerek. Abi nasılsın abi? Vektör müsün değil misin? Adam vektör giyip kız kıyafeti giymiş. Arkadaşlar bu arada benim telefon çok kasıyor. O yüzden oynayamıyorum. Benim telefonumun ismi Honor X7C. Yine moda gelelim. Gelelim. Abi biz sandığı açar mısın? Arkadaşlar bu arada diğer videoda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bir challenge bulun, challenge. Güzel bir challenge olsun. Şimdi ben diyorum ki ben burada atlayayım. Yine bu taraflara gideyim. Nerede işaretlediğim yer? Ha, tam bu taraflara. Evet. Bu taraflarda Uzi de olabilir, her şey de olabilir. Ama kalabalık olsaydık.
Şimdi yine eskisi gibi hemen toplayacağız. Hadi bana bir şey ver. Nasıl hiçbir şey veremezsin? Lan ilk öleni görmedim ya. Uzi gerek bize, Uzi. Şunları alayım da sonra bırakırız işte. Birinci Uzi'miz. Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldin Uzi'miz. Evet, bakalım. Arkadaşlar, yine bu eve bakacağım çünkü Uzi mermisi sanırım burada çoktu. Bu ne ses tır tır gidiyor ya. Arkadaşlar, yanlış anlamayın. Lan yok muydu burada? Üst katta olması gerek. Üst katta da yok, hayır olsun. Bir alanımız şimdiden doldu. Burası çok kastı. Ne oluyor oğlum? Aa, bu o kişi değil mi? Hani vektör demişti. Ne loot bulmuşsun. Dur. Hiçbir şey almayacağım. Evet, bu o. Ben şimdi ne yapayım? Arkadaşlar, bir sonraki güncelleme sizce güzel mi? Umarım bir sonraki güncelleme güzelleşir ya. Aha, burayı lootlamışlar.
Şu kaskı alabilir miyim hacı? Şu saniyesini de. Aga hiçbir şey çıkmıyor mu bana? Hadi güzel bir şey bekliyoruz sizden. Uzi bana gereken sadece bir Uzi. Arkadaşlar, challenge malınç yapmıyorsam bana Uzi her yerden çıkıyor. Ne yerden istiyorsam çıkıyor. Bunu Uzi sandık. Hadi üst kattan bir Uzi. Mecbur para topluyorum, bulmazsak Uzi almaya çalışacağız. Burada güzel bir şey olursa hadi. Mecbur dükkandan alacağız arkadaşlar. Zaten bir kilim. Ne olacak bir kilim? 3 seviyeyi alalım şöyle. Nerede lan bu Uzi'ler? Mecbur dükkandan almamız gerektir arkadaşlar. Araba bulamak. Uzi mermisi bile yok be. Ol işte. Her şeyi alıyoruz. Bir Uzi be aga, bir Uzi be. Dükkandan gidip alayım, daha beleş yok. Acaba dükkanda var mı? 10 yıldır Uzi PUBG oynuyoruz, dükkanda olduğunu bilmiyorum. Ne 10 yıl aga. Yanlışlıkla 10 yıl dedim. Şöyle Kronos'un bu tarafına yürüyeceğiz. Uzi almayı düşünüyorum. Burada Uzi olursa dükkana gitmemiz gerek değil. Maalesef burada yok. Buralarda olabilirse. Maalesef burada da yok. Ya bismillah, sağ elle açtık derken. Başka sırada ben M4 arıyorum, M4 yok ha. Tek bu seferler var. Daha da Kronos'un o taraflarına yürüyeceğiz.
Burası sanırım lootlanmış. Dur, TR alalım. Ne demek yok ya? Sadece bu Uzi ile mi devam edeceğiz? Evet arkadaşlar, mecbur bir Uzi ile devam edeceğiz. 47 TR'miz var. Bir Uzi bulursak alacağım, alacağım da 10 TL benden geliyor. Hadi. Şu andan itibaren challenge'ımız başladı. Ne arıyorum biliyor musunuz? Uzi. Bir Uzi be aga. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir Uzi arıyoruz, Uzi buluyoruz. Hadi botçuk. Bot musun aga? Sanırım Uzi olmalı. Sadece şu Spiderman mi neyim oldu? Aga, Uzi istemiyor. Başka bir maçta Uzi istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Uzi çıkıyor. Burada Uzi istiyorum. Hep M4 çıkıyor. Yani, aa bak, bir M4 daha. Ne iş be. Bununla devam edeceğiz işte. Bu DP'nin yerine bir Uzi koysaydınız bir şey olur muydu? SLR mi ne? M4 ne istiyorsan var. Böyle devam edelim biz bir. Evet arkadaşlar, 15 kişi kaldı. Mermi gerek bize, mermi.
Buralarda da Uzi olmasa artık ne bileyim. Ayak sesleri mi duydum ben? Sanırım ayak sesleri geliyordu buralarda. Bu ne? Ne OP be. Şöyle şunu içelim de. Hemen bu Gronus'a geliyorum arkadaşlar. Birisi beni şey yaparsa, uzaktan vurursa ölmüş bulunmaktayız. Aha, birisi orada. Vurayım mı arkadaşlar sizce? Şey gitti ya. Beni görmeyebilir. La bu Titan'la savaşmak istemiyorum ben. Aha, iki kişi var.
Ne yaptın da lan? Arkadaşlar, başaramadık ya. İki kez oynadık, başaramadık. Evet arkadaşlar, bunun ikinci bölümü de gelir. Arkadaşlar, hadi like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Eyvallah. Görüşürüz.